Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Core i3 10105F işlemcili bir sistem toplayacağız. Aklınızda oluşacak ilk soru şu: 10100F ile bu işlemcinin arasındaki fark ne? Arada 100 MHz'lik bir fark var. 10105F 100 MHz daha yukarıda çalışıyor. Sistemde ekran kartı olarak EVGA'nın ya da EVGA de diyebilirsiniz, RTX 2060 modelini kullanacağız. Evet, bir önceki nesil bir ekran kartı fakat son model ekran kartlarını bol stoklu bulmak mümkün olmayabiliyor. Bu bağlamda RTX 2060 ekran kartı kullanacağız ve 2022 yılında RTX 2060'ın 1080p performansına da bu sistem vasıtasıyla bakmış olacağız. Anakarta baktığımızda H510M modelini görüyoruz. MSI'nin PCI Express 4.0 destekli bir anakart. 16 GB RAM'lerimiz 3000 MHz'de çalışıyor, olmazsa olmaz ve M.2 SSD'miz var Kioxia'dan. Toshiba olarak düşünebilirsiniz. Zaten test etmiştik daha önce Kioxia modellerini. Sistemi Cooler Master'ın MasterBox MB520 model kasasına toplayacağız. Kasanın içerisinde de 600 Watt güç kaynağı olduğunu belirtelim. Her şey hazırsa sistemi toplamaya başlayabiliriz fakat ondan önce bir bilgi vermek istiyorum. Sistem Vatan Bilgisayar'ın mağazalarında satılacak. Yani internet üzerinden sistemin siparişini veremeyeceksiniz. Fakat Vatan Bilgisayar mağazalarına gittiğiniz zaman sistemi orada hazır bir şekilde bulabileceksiniz. Evet, isterseniz montaja başlayalım. 4 çekirdek 8 threadli işlemcimizi kutusundan çıkartalım isterseniz. İşlemci Intel'in eski fakat biraz yenilenmiş soğutucusuyla geliyor. LGA 1200 soketle uyumlu işlemci elimizde. MSI H510M-A Pro anakartımızı kutusundan çıkartalım. Anakartımız PCI Express 4.0 destekliyor. İşlemcimiz PCI Express 3.0 destekli. Bu durumda PCI Express 4.0 desteğinin ne anlamı var diye sorabilirsiniz. Anakartımız hem 10. nesil hem de 11. nesil Intel işlemcileri destekliyor. Bu bağlamda 11. nesil Intel işlemci kullandığınız zaman PCI Express 4.0 hızından faydalanabilirsiniz. Stok soğutucumuzu takacağız. Ekstra macun sürmeyeceğiz. Zira soğutucunun altında kendi macunu mevcut. CPU fan 1 pinine fanımızı takıyoruz. G.Skill'in DDR4 3000 MHz belleklerini kullanacağız sistemde. 2 tane 8 GB çift kanal 16 GB olarak çalışacak. Kioxia Exceria SSD'mizi kutusundan çıkartalım.
NVMe SSD'miz 1700 MB saniye okuma ve 1600 MB saniyede yazma hızı vaat ediyor. Kioxia'nın burada kendi kontrolcüsünü kullandığını görebiliyoruz. Öncelikle anakartta iki tane M.2 yuvası varmış gibi gelebilir size. Fakat hayır, bunlardan bir tanesi Wi-Fi modülü için konumlandırılmış durumda. Zaten fiziksel olarak bu yuvanın biraz daha farklı olduğunu görebilirsiniz. M.2 yuvasıyla pin sayısı aynı değil. Buraya Wi-Fi modülü, buraya ise M.2 SSD takabilirsiniz ki biz de Kioxia SSD'mizi buraya takacağız. Vida yuvasının olmadığını görüyorsunuz ama sıkıntı değil. Vidalar anakart kutusundan çıkıyor. Vida yuvamızı 2280 yuvasına takıyoruz. Ve M.2 SSD'mizi monte etmeye hazırız. Yandaki temperli camı çıkarttık ve kasanın içini görebiliyoruz. Gayet ferah bir içeriği var. Önde 3 tane fan, arkada da 1 tane fan olduğunu görüyoruz. Uzun uzadıya ekran kartlarını destekleyecek bir kasa. Anakartımız Micro ATX olduğundan dolayı ATX yuvasındaki vida yuvalarını Micro ATX yuvalarına taşıyoruz. Kabloları takmaya başlayalım. 24 pin anakart güç bağlantımızı yapalım öncelikle. Sonrasında da 8 pin CPU bağlantımızı yapıyoruz. Ön USB 3.0 portlarının çalışması için gerekli kablo. HD Audio yani ön ses kablosu.
Son olarak kasanın bütün fanlarını tek bir yuvaya bağlayacağız. O da SYS fan yuvası. Çoklayıcı kablomuzu buraya bağlıyoruz. Bu kablo doğrudan kasanın içinden geliyor. Öndeki 3 fan zaten çoklayıcıya bağlı. Bu bağlamda geriye sadece arkadaki fan kablosu kalıyor. Öndeki fanların RGB desteği var ve kasanın içerisinden de bir RGB kontrolcü çıkıyor. Bu SATA üzerinden güç alıyor. Bağlantısını yapalım. Oklar denk gelecek şekilde ARGB bağlantısını yapıyoruz. Sıra geldi sistemin en önemli bileşenine, ekran kartımız EVGA'nın RTX 2060 OverClocked modelini kutusundan çıkartalım. Evet. EVGA kartı tam 3 kere paketlemiş. Çok da haksız sayılmazlar çünkü artık RTX 2060 bile değerli bir ekran kartı haline geldi. Malum. Kartımız bu şekilde, tek fanlı bir soğutması var. Fakat soğutma bloğunun kalın olduğunu söyleyebiliriz. Kartın herhangi bir arka plakası mevcut değil. Görüntü çıkışlarına baktığımızda da DisplayPort, HDMI ve DVI dijital olduğunu görüyoruz. Kartımız 3 slot kapladığından dolayı buradaki 3 tane kapağı da sökeceğiz. Kartımızın 8 pin PCI Express güç bağlantısını da yapalım. Sistemin montajını tamamladık ve ilk çalıştırma için hazırız. Ben sisteme gücü veriyorum ve daha sonra güç tuşuna basıyorum. Fanlarımız dönmeye başladı. Önde RGB'lerimiz çalışıyor. Arka fanımız da sorunsuz. Biraz bekleyelim. Sistem yeni bileşenleriyle biraz kaynaşsın. Bu esnada tabii bellek frekansını ayarlamak için sistem yeniden başlayabilir. Bu gayet normal bir durum ilk açılış için. Sevgili kameramanım bana görüntünün geldiğini söylüyor. O zaman sanırım F1'e basarsak BIOS menüsüne girmiş olacağız. Bakalım. Evet, sistemimiz sorunsuz bir şekilde BIOS'a ulaştı. Bu aşamadan sonra XMP ayarını devreye alacağız ve daha sonra Windows 11 kuralım ve sistemin oyun performansına yakından bakalım.
Evet, XMP'yi açtık ve belleklerimizi 2666 MHz'e çıkardık. Neden 3000 MHz'e çıkmıyor diyorsanız bunun Yonga setinin bir kısıtlaması olduğunu belirtelim. Bir sonraki aşamada Windows 11'in en son sürümü olan 22H2'yi kurduk. Bu sürüm yeni çıktı. Bununla ilgili de ayrı bir videomuz gelecek. Bu bağlamda kanala abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Sonrasında 10 farklı oyunla sistemi test ettik. Apex Legends ile başlıyoruz. 1080p Very High ayarlarda minimum 105, ortalama 144, maksimum 216 FPS elde ettik. Ortalama 144 değerini görünce oyunun 144 Hz'de takılı kaldığını düşünebilirsiniz. Fakat hayır, oyundaki FPS limitini kaldırıp öyle test ediyoruz. Zaten maksimum FPS'nin 216 olmasından bunu anlayabilirsiniz. Test esnasında ekran kartımız 78 dereceye çıktı. İşlemcimiz de ortalama 60 derecede çalıştı. Call of Duty Warzone bir sonraki testimiz. 1080p High ayarlarda minimum 59, ortalama 85, maksimumda ise 126 FPS'ye ulaştık. %1 FPS 54, binde 1 FPS 22 ile oyun gayet akıcı bir şekilde oynanabildi. Cyberpunk 2077 ile devam ettiğimizde 1080p High ayarlarda minimum 33, ortalama 68, maksimumda ise 93 FPS'yi gördük. Far Cry 6'ya geçiyoruz. 1080p Ultra ayarlarda minimum 62, ortalama 73, maksimum 88 FPS aldık. Bazı oyunlarda darboğaz gözlemlenebiliyor. Far Cry 6 da bunlardan bir tanesi. Bu sorunu azaltmak için aslında daha iyi bir soğutucu takılabilir. Zira daha iyi bir soğutucu taktıktan sonra BIOS altından işlemcinin güç limitlerini artırabilirsiniz ve mevcut işlemcinizden daha da fazla performans elde edebilirsiniz. Forza Horizon 5 ile devam ediyoruz. 1080p Ultra ayarlarda minimum 26, ortalama 72, maksimumda ise 87 FPS alıyoruz. Bu oyunda bir de ekstrem ayarlar olduğunu hatırlatmamızda fayda var. God of War ile devam ediyoruz. 1080p Ultra Plus ayarlarda minimum 47, ortalama 70, maksimumda ise 92 FPS'ye ulaşıyoruz. Test esnasında ekran kartımız en fazla 80 dereceye çıkarken işlemcimiz de ortalama 65 derecede çalışıyor.
Mount & Blade 2 Bannerlord'da bir başka testimiz. 1080p Very High ayarlarda test ediyoruz ve minimum 64, ortalama 110, maksimumda ise 161 FPS'ye ulaşıyoruz. Bu oyunda da yer yer bazı sahnelerde darboğaz gördüğümüzü not edelim ki siz de zaten şu anda ekranda bunu görebiliyorsunuz. PUBG ile devam ediyoruz. 1080p Ultra ayarlarda minimum 71, ortalama 94, maksimumda ise 118 FPS'ye ulaşıyoruz. %1 FPS 65, binde 1 40. Bu oyundaki FPS düşüşlerinin artık tamamen ortadan kalktığını söyleyebiliriz. Red Dead Redemption 2'yi test ettiğimizde 1080p Ultra ayarlarda ortalama 56 FPS elde ediyoruz. World of Tanks 1080p minimumda ise minimum 380, ortalama 567, maksimumda ise 765 FPS'yi görüyoruz. World of Tanks'ı en yüksek ayarlarda oynamak isterseniz 1080p Ultra ve Ray Tracing'i açtıktan sonra minimum 74, ortalama 116, maksimumda ise 324 FPS'ye ulaşabilirsiniz. Sistemin gürültüsünü de test ettik. Boşta 38 desibel, yükte de 39 desibel ile biraz sesli çalıştığını söyleyebiliriz. Yine açılış süresinde test ettiğimizde yaklaşık 16 saniye gibi bir değer elde ettik. Bir de tabi merak edilen bir başka konu güç tüketimi. Sistem boşta 50 Watt civarında güç tüketiyor. Fakat 1080p yüksek ayarlarda Call of Duty Warzone oynamak isterseniz güç tüketimi 220 Watt ila 240 Watt arasında değişiyor. Evet, bugün sizlerle birlikte Vatan Bilgisayar sponsorluğunda Core i3 10105F işlemcili ve RTX 2060 ekran kartı bir sistem topladık ve bu sistemi 10 farklı oyunla kapsamlıca test ettik. Sistemi satın almak isterseniz sadece Vatan Bilgisayar mağazalarında olacağını belirtelim. Mağazaya gittiğiniz zaman sistemi monte edilmiş halde hazır bir şekilde bulabileceksiniz. Sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.